İyi akşamlar sayın seyirciler. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde hükümet bir sınavdan geçti. Kaynak bunalımı, Libya'ya gezi fiyaskosu gibi kırık notlar alan hükümetin kurtarma sınavı gen soruydu. Bu güven oylamasına milletvekillerinin koltuk sevdasına güvenerek giren hükümet paçayı kurtardı. Ama paçayı kurtaramayan biri daha vardı.
Libya gezisinde devletimiz hakarete uğradığı için gensoru verildi. Oyunuz ne olacak?
Herhalde seyirci kalmayacağım.
Hükümet kurulurken de böyle söylemiştiniz ama evinizde oturup oylamaya gelmediniz.
Kim, ben mi? Yok, geldim de oturum salonunu bulamadım. Yanlışlıkla kalorifer dairesine girmişim. Fakat kaloriferciye mevzuyu anlattım. O benim sözümden dönmeyeceğimi bilir.
Peki bu gensoruda tavrınız ne olacak?
Oyumu kullanacağım. Beğenmezseniz etek giydirirsiniz. Beğenirseniz pantolon.
Gensoru öncesinde böyle dedi paşa. Eteklere de soruldu. Onlar da gensoruya evet diyeceklerini ve kararlarını değiştirmeyeceklerini söylediler. Ve öyle de yaptılar. Pantolonluyu mu soruyorsunuz? O şimdi Marmaris'te.
Böyleyken böyle paşam. Verdiğimiz sözden de dönünce herkes bir şey söyledi. Etek giysin dediler. Düşündüm, hak verdim. Sözümde durmalıydım. Binaenaleyh ben etek giymeyi hak ettim paşam.
Yakışmış netekim. Sevgili, sevgili Antepliler.
Resmiyete gerek yok paşa. Biz bize oturmuşuz şurada iki paşa. Paşa paşa görüşüyoruz. Fikrini açıkça söyleyebilirsin paşa.
Ne dekim, ne dekim? Etek yengeni mi paşa?
Benim bedenime göre eteği yoktu. Yeni aldık Vakko'dan. Nasıl, yakışmış mı paşa?
Yakışmış netekim. Ne var ki sevgili Doğan? Transparan içini gösteriyor. İşte bunun içindir ki, seni bu vaziyette Marmaris'e dolaştırmam sevgili Doğan.
Eksik olma paşa. Bu bana verdiğin ehemmiyeti gösteriyor. Gel, bili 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 gel.
Ne dekim, ne dekim? Yanlış anlama. Dünya alet bacım ol. Ama maşallah sende sütun gibi bacak var. Kamışı, yani oltayı omza kaldır paşa.
Bilmem ki paşa. Bu yaştan sonra alışması zor oluyor. Lodos estikçe bacaklarım üşüyor. Ay ürperdim. Gel bili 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 bili.
Hop! Ne dekim, ne dekim? Tuttuk bir tane. Sevgili, sevgili deniz ürünleri. Sevgili palamutlu hemşerilerim. Nasıl yutturduk zokayı ama? Paşa bak, kol gibi. Senin kamış benden daha büyük netekim. Sen niye tutamıyorsun paşa?
Ah, bende biraz şans olsa.
Sıkma canını paşa. Okşa kamışı, salla kamışı gelir birazdan.
Aha, hey, vuruyor. Hey, bana vuruyor paşa.
Ne vuruyor sevgili güreşçiler? Etek seni bir tuhaf yaptı Doğan.
Ya balık vuruyor tertip. Oh, oh, ben de yakaladım. <laughs>
Ne dekim? Neye el atsak başarıyoruz paşa. Hop! Bak popomuzdan balık tuttuk paşa.
Bu taktığın hangisininkiydi?
Doğan Paşa'ya taktım.
Ne dekim? Ne dekim? Bırak mevzusu da gel beraber paşa paşa emekli yaşayalım paşa. Hop! Bak popomuzdan balık tuttuk paşa.
Ha unutturma. 5 dakika sonra Kenan Paşa'ya bir tane daha takacağım. Tutamayınca kızıyorlar. Askerliği yakmayalım.
Oğlum 3 tane balık kaldı ha.
Tamam söz bırakacağım paşa. Aslında ben artık kalkayım. Bacaklarım üşüdü.
Evet, böyleyken böyle oldu. Paşa sonunda etek giydi. Ama bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Sözünden dönenin, beğenilmeyecek davranışta bulunanın eteklik giymesi gerekir gibi kadınları aşağılamaya yönelik düşünceleri asla benimsemiyoruz. Zaten bu tür yakıştırmaların tarihin çöplüğüne atılması gerektiğini bizzat etekliler ispat etti.